Kaş aralarınızda boşluklar var. Cılız görünüyor şöyle. Dolgun kaşlara kavuşmak istiyorum. Saçlarımı taramak bile istemiyorum. O kadar döküldü. Cılız, sağlıksız görünüyor. Ben de istiyorum ki şöyle dolgun, uzun, sağlıklı, güzel saçlara ve gür kaşlara kavuşayım. Ama doğal ürünlerle, evimde yapabileceğim tariflerle olsun istiyorum diyorsanız o zaman tam size göre bir tarif geliyor arkadaşlar. Uzun yıllardır kullanan en etkili ürünlerden biri. Sarımsak kullanacağım. 4 diş sarımsağı aldım, kabuklarını soydum ve bunu çok güzel ezeceğim. Havanıma aldım 4 diş sarımsağı ve ezmeye başlıyorum. Sarımsak içerisindeki selenyum ve sülfür nedeniyle arkadaşlar uygulama yaptığınız alandaki kılları, tüyleri çok iyi güçlendiriyor. Daha yapısal olarak sağlıklı bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Biz bunu kuvvetlendirelim. Çörek otu kullanalım. Sadece çörek otu da saça çok iyi gelir. Sadece sarımsak da çok iyi gelir. Bir tatlı kaşığı çörek otu yağımdan sarımsağın üzerine ekledim ve zeytinyağı geliyor. Zeytinyağı da tek başına çok etkili, birçok tarifte kullandığımız çok faydalı ürünlerden biri. 2 tatlı kaşığı da zeytinyağından ilave ettim. Böyle doğal güzel bir zeytinyağı kullanırsanız çok daha faydalı olur. Şimdi tatlı badem yağı. Bir tatlı kaşığı dolusu da tatlı badem yağından ilave ediyorum. Eklediğimiz yağlar da oldukça etkili, güzel yağlar arkadaşlar. Peki bunun üzerine başka ne ekleyebilirim? Hint yağı. Ben saçlarımda çok severek uzun zamandır kullanıp fayda görüyorum bu yağdan arkadaşlar. Hem kaşlarımda uygulayacağım hem de saçımda uygulayacağım bu tarifte çekinmeden kullandım. Şimdi geldi Hindistan cevizi yağı. İçerisindeki trigliserit ve yağ asitleri saç köklerinin beslenmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Bu da daha gür, sağlıklı, kırılmayan, parlak, ışıltılı saçlara kavuşmamıza olanak sağlıyor. Ben Hindistan cevizi yağını saç bakımımda çok kullanıyorum. Gerçekten de çok seviyorum. Kokusu harika zaten. Sarımsağı en iyi hangisi bastırır? Hiçbiri bastıramaz <laughs> arkadaşlar. Kokulu bir maske mi? Kokulu bir kür mü? Tarif mi? Krem mi? Evet, sarımsağı ne yaparsanız yapın kokacak arkadaşlar. Ama bu kokuyu en aza indiren hem de çok fazla fayda sağlayan yağlardan biri Hindistan cevizi yağı. Aşırıya kaçıp da Hindistan cevizi yağını eklerken saç köklerini de kapatmıyoruz.
Bakın bu şekilde tekrardan eziyorum, tekrardan karıştırıyorum. Öyle hemen sürmeyeceğim kaşıma da saçıma da. Bunu 15-20 dakika en az bekleteceğim. O sarımsak özü yağlarla tamamen karışsın. Mümkün olduğu kadar pürüzsüz hale getirin dilerseniz. Tekrardan bunu bir havanda ezebilirsiniz. Karıştırıcınızı atıp kremsi bir kıvam alana kadar karıştırabilirsiniz. Daha güzel olacak arkadaşlar. Sürmek de daha kolay olacak. O emilim de daha fazla olmuş olacak. Uygulamayı yaparken bu şekilde bir fırça kullanabilirsiniz. Bitmiş bir rimel kabını iyice temizlersiniz. O rimel fırçasını kullanabilirsiniz. Kulak çöpü kullanabilirsiniz. Bir parça alırsınız kulak çöpünüze, kaşlarınıza ve saç köklerinize bununla rahatça uygulama yapabilirsiniz. Veya benim favorim temiz bir diş fırçasını kullanabilirsiniz. Böyle uygulama yapmak çok daha etkili oluyor arkadaşlar. Hepsini denedim. En iyi sonucu ben diş fırçasıyla aldım. Çünkü fırçadaki kıllar böyle kıl köklerimize uyarı yapmamızı sağlıyor. Böyle sürdükten sonra onunla bir fırçalıyorum. Tabii ki çok bastırmadan, çok hasar, zarar vermeden ama kıl köklerine de uyarı yaparak, o kan akışını hızlandırıp o saçların, kaşların çıkmasını sağlayarak yapıyorum uygulamamı. Bu arada da kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilir ve altyazılardan da videolarımızı istediğiniz dilde izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi geldim bunu kaşlarıma uygulamaya. Bakın evet kaşlarım gür ama bazı yerlerde dökülmeler var. Hani böyle kaş küstü deriz, çıkmıyor deriz ya. Öyle olan alanlar var. Ben özellikle oraların dolmasını istiyorum. Çünkü kaşa şekil verirken oradaki boşluklar istediğiniz şekle ulaşmanıza engel olabiliyor. Ya da cılız olabilir saçlarınız, kaşlarınız. Oralara uygulamalar yapmak istiyor olabilirsiniz. Bakın böyle bir fırça yardımıyla özellikle boşlukların olduğu alanlara uygulamayı yapıyorum. Parmaklarımla böyle o sarımsak kremini, kürünü, tarifini her ne diyorsak sürüyorum, bekletiyorum, böyle bir tarıyorum. Neden? O kıllarla uyarmayı yapmak için. Öyle hemen sürüp bırakmayın. Orayı birazcık böyle tıpışlayın arkadaşlar. O yağlar bir güzel emilsin. Sarımsaktan mümkün olan en fazla faydayı elde etmeye çalışın. Bu arada yakıyor. Evet. Yakıyor mu? Yakıyor. Kokuyor mu? Kokuyor. Etkili mi? <laughs> Ama etkili. Değer mi? Bence değer. Böyle doğal ürünlerle ev ortamımızda kaşlarımızı, saçlarımızı dolgunlaştırmaya, birazcık kokuya, birazcık yanmaya ben değer buluyorum. Siz de öyle değer olduğunu düşünüyorsanız yapın. 15 dakika sonra o fazlalıkları atıyorum.
Yıkamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde uyuyorum. Şimdi geçelim. Saçlarımızı nasıl gürleştiririz? O dökülen saçlarımızı nasıl tekrardan çıkartabiliriz? O boşlukları nasıl doldurup daha hızlı bir şekilde gür, güzel bir şekilde çıkmasını sağlarız. İşte saç köklerimize bunu sürdük ve yarım saat beklettik. Sonra saçımızı yıkıyoruz. Önce şampuan yapın, sonra suyla yıkamaya başlayın. Yani saçınıza bir tarif uyguladığınızda, bir maske sürdüğünüzde bunu daha hızlı arındırmak istiyorsanız arkadaşlar önce şampuanlayın, sonra yıkayın. Çok daha çabuk aktığını, temizlendiğini, arındığını göreceksiniz. Yalnız sarımsak sürdük diye saçınızı da habire yıkamayın. Bir kere şampuan yeterli. Fayda edelim derken zarar görmeyelim. Sonra da saçımızı bir güzel kurutuyoruz. Çok fazla ısıya maruz bırakmadan işte ışıl ışıl, sağlıklı, güzel saçlara bu şekilde kavuşabiliyoruz arkadaşlar. Biz sarımsaktan gelen bütün faydaları elde etmeye çalıştık. Güzel yağlarla onu buluşturduk, beklettik. Kaşımıza, saçımıza uyguladık. Beyler bunları sakalına uygulayabilir mi? Evet, sakalınıza da uygulayabilirsiniz. Biz bayanlar bu şekilde dolgun kaşlara ve güzel, sık, canlı saçlara kavuşmaya çalışıyoruz. Umarım siz de istediğiniz gibi böyle ışıltılı, parlak, güzel saçlara, böyle daha dolgun, gür, güzel bakan gözlerin üzerindeki kaşlara kavuşursunuz arkadaşlar. Sağlıklı, huzurlu, güzel günlerde görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın. Hello my friends, if you want to have long, shiny, healthy hair and plump eyebrows, do this garlic cream recipe as soon as possible and share your comment with us. Take care. Bye bye.